Cimbom'da son operasyon haberini görüyoruz. Yerli rotasyonunu güçlendirmek isteyen Galatasaray, Başakşehir'den Berkay Özcan'ı ardından Dortmund'dan Salih Özcan için tekrar harekete geçti. İngilizler ise Okay Yokuşlu'nun gündemde olduğunu iddia etti. Şişen kadroda yol ayrılığı ise devam ediyor. Emin Bayram satın alma opsiyonuyla Westerlo'ya kiralandı. Mitro Pendik, Dubois Başakşehir yolcusu gibi görünüyor. Oliveira için de Araplar yine devreye girdi haberi, detayı var. Sergio Oliveira'nın ayrılığını siz bekliyor musunuz? Önce ben size sormak istiyorum bunu. Yani e, hani Sergio Oliveira'nın ayrılması demek bence orta sahada bazı e, hani eksiklikleri getirebilir. Ben Oliveira'nın tecrübesine yani ihtiyaç olduğunu, gerek olduğunu düşünüyorum açık söylemek gerekirse ama hani ayrılık gerçekleşirse hani Galatasaray özellikle Şampiyonlar Ligi kadroları da hani verilmişken ve Ocak ayına kadar burada bir değişiklik olmayacakken ben riskli bir karar olarak düşünürüm. Doğukan Bey evet demiş, Hasan Bey evet demiş. Yani Oliveira'nın ayrılığı biraz isteniyor gibi gözüküyor ama ben aynı fikirde değilim. En azından Ocağa kadar Oliveira'nın takımda kalması gerektiğini düşünüyorum. Doğukan Bey, Okan Buruk'un işi zor, Allah sabır versin demiş. Ee, Free Gamers, ben Belçika'dan gelip izleyeceğim demiş. Ee, Şampiyonlar Ligi maçı için söylüyor bunu. Hasan Hüseyin Bey e, şöyle söylemiş. Okan Hocam milli arada hazırlık maçında Zaha'yı göreceğiz demişti. Maç kimle ne zaman oynanacak henüz söylenmedi demiş. Evet ya o da ya bugün yarın e, hani bir şekilde belli olacaktır diye düşünüyorum. Oliveira kalmalı, iyi bir rotasyon demiş Galatasaray Sevdalısı isimli izleyicimiz. Kesinlikle katılıyorum ve Galatasaray zaman zaman yani geçen sezonki gibi dört iki üç bir değil de dört üç üçe de dönecektir ve dört üç üçe döndüğünde Oliveira burada ciddi bir e, tercih olacak. Yani şöyle baktığımızda Torreira, Ndombele ve Oliveira üçlüsünü mesela görebiliriz. Zaman zaman Kerem Demirbay buraya dahil olacaktır. Zaman zaman transfer gerçekleştiği halinde Berkay Özcan'ı yine burada göreceğiz diye düşünüyorum. Yani üçlü oyun, üçlü savunma, şey düzeltiyorum üçlü orta saha diyeceğim, yani üçlü savunma değil. Üçlü orta saha kurgusunun biraz daha sanki bu sezona uygun olduğu düşüncesindeyim. Çünkü üçlü orta saha demek aslında hücumdaki üç oyuncuyu da biraz daha özgür bırakmanız anlamına geliyor. Siz bir tane oraya on numara eklediğinizde, Mertens'e örnek veriyorum, eklediğinizde bu sefer orta saha birazcık e, hani yani eksik kalabiliyor zaman zaman saha içerisinde sayısal olarak da kalabiliyor. Burada özellikle güçlü rakiplere karşı üçlü orta sahanın ben de daha mantıklı olacağı düşüncesindeyim. Şimdi Birsen üçüncü Oliveira gitmez, kal, e, kalması iyi olur ama arada saçma oynuyor ama arada iyi işler yapıyor demiş. Yani şöyle, bu saçma oyunu biraz detaylandıracak olursak aslında e, biraz tempo problemi vardı Oliveira'nın, hatırlayacaksınız. Zaman zaman da yani yapmayacağı pas hataları yapıyor Oliveira. Bilmiyorum siz de bunu gözlemlediniz mi ama yani Sergio Oliveira kalitesinde bir oyuncudan mesela beklemeyeceğiniz bir hatayı Bir anda görebiliyorsunuz. E, garip bir top kaybı yapabiliyor. Hani bunları bilmiyorum artık mental olarak mı zaman zaman konsantrasyon problemi mi yaşıyor? Fiziksel olarak mı iyi duruma gelemiyor ama bunları çok aza indirgediğinde bence faydalı bir oyuncu diye düşünüyorum. Faydalı da olacaktır. Ee, Yasin Ceylan, bence Oliveira Kerem Demirbay'ın muadili ideal orta saha Kerem Ndombele Torreira olacaktır demiş. Kerem'in buraya dahil olması aslında tamamen üçlü yerliden dolayı, yani üç yerli oyuncudan dolayı burada Kerem oynadığında işte Abdülkerim mesela arkada ve bir de Kerem Aktürkoğlu veya Kazımcan, artık nasıl bir tercih yapılır bilmiyorum ama burada üçlü yerli, yani üç yerli bu şekilde e, oluşmuş oluyor. Zaman, yani birçok kez Kerem'i göreceğiz diye düşünüyorum ben özellikle orta sahada. E, farklı yorum var mı diye bakıyorum. Fortress isimli izleyicimiz yedek kalmak istemiyor sanırım Oliveira. Kendi mevkisine yapılan transferlerden rahatsız olduğu haberleri yapılmıştı diyor. Evet, ya böyle bir durum söz konusuydu. Ama işte burada Oliveira'ya direkt olarak yedek kalacağı da hani bir durum olduğunu düşünmüyorum. Forma giyecektir. Geçen sezona göre biraz azalma olacak gibi gözüküyor olabilir. Bunu anlayabiliyorum ama bu sezon Galatasaray'ın önünde üç kulvar var. Yani bu üç kulvarda Galatasaray yarışacak. Ya Oliveira'ya da muhtemelen şans gelecektir. Hani şans gelmesi takdirinde de e, bu şekilde ikna edilebilir diye düşünüyorum ben Oliveira'nın. Yani direkt olarak hani sen artık bizim yedeğimizsin, yedek oyuncusun, e, süre bulamayacaksın, hamle oyuncusu olacaksın gibi bir durum söz konusu değil. Ama illa gitmek istiyorsa da Galatasaray'ın da çok zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Ama şu an için bu ayrılığı da çok doğru bulmuyorum. Bu da tamamen Şampiyonlar Ligi kadro kayıtlarıyla alakalı. Erdoğan Bey şöyle yazmış. Oliveira unutmayın, Fenerbahçe ile ilk maçta bize maçı aldırdı, kalmalı demiş. Hamza Bey, Mertens'e teklif yok mu? Ben hemen satarım, sanki pek aranmayacak gibi demiş. Yani o konuda da Mertens'e Suudi Arabistan'dan ciddi teklifler vardı. Maaş olarak da vardı ama Mertens tarafı e, Suudi Arabistan ihtimalini çok fazla e, düşünmedi. Yani çok e, o tarafa gitmek istemedi açıkçası. Biraz da Galatasaray'da kalma yönünde. Şu anda yani artık Şampiyonlar Ligi kadro kayıtları da bitmişken zaten bundan sonra ben Galatasaray'dan ciddi bir ayrılık çok beklemiyorum. Ayrılık konusu işte Dubois hep konuştuk. Mitcho yine konuştuğumuz isimlerden biriydi. Bu iki yabancının ayrılmasını bekliyorum. Onun dışında da tabii yerli takviyeler olacak konuştuğumuz gibi. Mehmet Bey, e, Yusuf Yazıcı, Uğurcan Çakır ve Enes Ünal yazmış. Yani e, bilemiyorum bu yorum niye yaptı ama şu an üç oyuncunun da transferi gündemde değil. Bunu söylemiş olalım. E, farklı yorumlara bakıyorum. Hasan Bey, Oliveira bonservis getirecek sekiz milyon euro yerine scout oyuncusu demiş. E, evet ya buna da katılabilirim. Hatta işte Emil Breivik'i aslında hep konuşmuştuk ya, Galatasaray'da gündeme gelmişti. Ama bu transferlerin ben artık Ocak için planlanabileceğini düşünüyorum. Yani bu saatten sonra böyle transferler yapmak bence çok büyük ciddi risk barındırıyor. Çünkü lig artık başladı. Lig devam ediyor. Şampiyonlar Ligi maçınıza bir hafta gibi bir süre kaldı. Hani bu saatten sonra Böyle radikal değişikliklerin ben Galatasaray'a çok fayda sağlayacağı düşüncesinde değilim. E, farklı manşetlere de geçeceğim bir yandan ama bir yandan sizin yorumlarınızı da tabii cevaplamak istiyorum. Onur Bey şöyle yazmış. İyi yayınlar. Ndombele top ayağındayken çok iyi ama geriye gidip top çalma yok. Bu yönü sıkıntı demiş. İşte o da yani Torreira var. Yanında Torreira oynayacak. Ee, biraz da az önceki söylediğim bu üçlü orta saha konusunu bundan dolayı da söyledim. Yani Ndombele'nin de bu zafiyetlerini kapatacaktır. Siz eğer üçlü oynarsanız orada Kerem Demirbay gibi bir oyuncu olursa bu zafiyetler de biraz daha aza indirgenecek ama evet yani söylediğiniz gibi bir durum söz konusu olabilir. Özellikle fiziksel olarak Ndombele iyi duruma gelemezse işte o zaman biraz sıkıntılı bir durum başlar. Yani bu sıkıntıyı da umarız e, yaşamaz Galatasaray. Şöyle farklı manşetlere de geçmek istiyorum. Savunmada işler karıştı manşetini görüyorum. Bu da yine ilginç bir e, durum, ilginç bir de detay. Onu da hemen şöyle hızlıca okuyalım. Nelson Abdülkerim ve Kaan Ayhan rotasyonuna Davinson Sanchez de eklendi. Kolombiyalı stoperin de katılımıyla dört isim arasında kıyasıya bir rekabet yaşanacak. Okan Buruk seçim yapmakta oldukça zorlanacak detayını görüyoruz. Burada yani bu seçimde, bu seçim detayında Kaan Ayhan'ın biraz hani or-, buradaki dördüncü stoper olduğunu düşünüyorum ve Kaan biraz da orta saha için, işte altı numara için bir rotasyon, bir hamle oyuncusu olacaktır. Onun dışında Abdülkerim'in biraz burada rakibi yok gibi çünkü yerli olduğundan dolayı mecburen oynayacak gibi gözüküyor. Yanında da Nelson ve Davinson Sanchez isimleri, yani buradaki tercih biraz tabii önemli. Ee, bakıp göreceğiz. Yani Şampiyonlar Ligi'nde belki ikisi birden oynayabilir. Davinson ve Nelson. Ama ligde ben kesinlikle Abdülkerim'in forma giyeceğini düşünüyorum ki zaten burada da herkese sıra gelecek başlığında görüyoruz. Yani e, Bülent Can'ın haberi, e, herkesin e, yine sahada olması, Galatasaray'da bu derin kadronun, derin rotasyonun doğru kullanılması halinde faydalı olacağını düşünüyorum. Ama bazen bu kadar fazla rotasyon olursa eğer, bu kadar fazla oyuncu olduğunda e, birazcık sanki yani problem yaşanabiliyor bazı takımlarda. Bunu daha önce Galatasaray'da da gördük. Ama e, bu sezon için ben bunun yaşanacağını çok fazla düşünmüyorum. Davinson Sanchez'in İstanbul'a ne zaman geleceğine dair de soru vardı. Onu da şöyle cevaplayalım. Hemen sayfada da bunun detayı bulunuyor. T F F'nin ıslak imzaya gerek yok kuralı sayesinde Galatasaray Davinson Sanchez'i Türkiye'ye getirmeden sözleşme imzalattı. dört yıllığına anlaşıldı. Kolombiyalı stoper yedi Eylül'de Barranquilla'da Venezuela, e, Kolom, e, düzeltiyorum Venezuela'da on iki Eylül'de de Santiago'da Şili milli takımına karşı sahada olacak. Ardından tahmini on üç on dört Eylül gibi de İstanbul'da olacak. Yani on üç on dört Eylül'de İstanbul'a gelen Davinson Sanchez'in e, yirmi Eylül'deki Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında sahada olmasını bekleyebilir miyiz? Hani arada bir hafta gibi bir süre var. Ya birazcık hani Bilmiyorum, riskli olabilir. Takımla çok kısıtlı antrenmana çıkmış olacak o bir haftalık süreçte. Hani onu da izleyip göreceğiz. Uğur Bey üçlü oynayacak demiş mesela. Yani üçlü oyun çok kişi tarafından konuşuluyor ama ben Okan Buruk'un bu kadar kolay üçlüye döneceğini düşünmüyorum çok kısa vadede. Biraz daha orta ve uzun vadede bunu deneyebilir evet, ama kısa vadede bunun olacağı düşüncesinde çok fazla değilim.